Yanında arkadaşım Steve. <laughs> Steve yanında.
Steve mi?
<laughs>
Sunucu bağlantısı kesildi dedi.
Tamam, ne var? Demek ki oyundan ayrıldı diyor. Evet.
Bir dakika, tekrar girmeye çalışıyorum.
Çıktım, tekrar gir. Bugün ne cehenneme gideceğiz. Şaka yaptım.
Nereye gideceğiz?
Cennete gideceğiz. <laughs> Cennete gideceğiz bugün.
Şimdi ben nasıl gireceğim aşkım oyuna?
Oyun de, oyna de yani. Arkadaşlar de.
Oyna diyorum aşkım.
Arkadaşlar de. Sen.
Arkadaşlar nerede?
Şurada.
Şurada mı?
Evet. Şimdi buna bas.
Oo, bu benim oğlum, yakışıklı oğlum bu benim.
Şimdi.
Şimdi katıl diyorum.
Geldim.
Bu oyun nasıl bir oyun Aliş? Ben hiç bilmiyorum. Dövüş oyunu mu?
Hayır.
Ne?
Blok falan koyuyorsun.
Ben de mi koyacağım?
Sen de koyabilirsin. Dur sana bir şey vereceğim.
Hediye mi vereceksin?
Evet. Gel bakalım.
Ver bakalım.
Al, bu senin. Kılıç verdim. Bir de zırh veriyorum.
Bu dünya falan oluşturuyor aşkım.
Dünya oluşturuyor mu? Gerçekten.
Evet.
Saçma bir şey olmuş. <laughs> Şaka şaka. Dünya oluşturuluyor diyorsa sen yine sunucuya bağlantı kes.
Yo, dünya oluşturuluyor, sunucu yerleştiriliyor diyor.
O zaman gerçekten kes.
Oğlum bu gerçek dünya mı oluşturuyor?
Bulutlar
Bir saattir bekliyorum.
<laughs> biliyorum. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Oyundan ayrıldın yanlışlıkla. Evet. Hayır.
Katıl diyorum.
Oyundasın ama sen oynayamıyorsun.
Sen nasıl böyle hızlı oynuyorsun? Geldim.
Heh, hadi gel bakalım. Çünkü dünyayı ben oluşturdum.
Nereye geleyim?
Bana bak, ejderhadayım. Ejderhaya binmişim.
Ejderha nerede?
Burada.
Bu mu?
Evet benim.
Öldürecek miyim?
Hayır.
Ne yapacağım?
Benim ejderham. Şu portaldan geçeceğiz. Portaldan geçeceğiz.
Portal nerede?
Arkanda. <laughs>
Oraya mı gideyim?
Evet. Arkanda. Yerde değil.
Arkam neresi ya?
<laughs> Şimdi yukarı bakıyor.
<laughs>
Arkana.
Burası mı?
Evet.
Buradan mı geçeceğim?
Evet. Sen geç. Ben de geliyorum.
Bak şimdi nasıl geçiyorum.
Cennet portalı.
Oğlum yürümüyor ki. Ha pardon, burada yürütme tuşları <laughs> varmış. Şimdi
Cennet portalı burası.
Oo. Geçtin mi?
Kandırdım. Aa, dur.
Nasıl kandırdın?
Cehennem portalı.
Bir şey patladı.
<laughs> Cehennem portalı.
Sen neden beni kandırıyorsun? Patladım ben burada.
Cehennem portalı orası. Lavlar var, ateşler var.
Aşk olsun oğlum. Aşk olsun, burada birbirleri bana ne yapıyor belli değil. Öldürüyorlar mı ne yapıyorlar beni?
Gazlar sana ateş püskürtüyor.
Oğlum çok ayıp etmedin mi anneni?
Hayır. <laughs>
E şimdi ben ne yapacağım burada?
Bekle, az sonra modunu hayatta kalmaya ayarlayacağım. Ya ya.
Nasıl hayatta kalayım? Cehenneme göndermiş beni, hayatta kalma diyor bir de. Ne oldu şimdi?
Aa dur, ejderhamı bırakmak zorunda kaldım.
Ne oldu şimdi anlamadım.
Ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun?
Aa, gazlar nasıl gelmiş? Aa, sıradan dünya burası.
Bu ne?
Aa, oha.
Bu ne?
Gazlar.
Dünyalarınız yok mu oldu? Saklama konumunuzu değiştirmeyi deneyin. Dosya depolama konumu uygulama.
Aa, sen oyundan yanlışlıkla çıktın.
Ben yanlışlıkla çıkmadım ki, o beni öldürdü.
Öldürmedi. Hayatta kalmada değildin.
Şimdi ben yeniden mi gireyim?
<laughs> Yeniden gireceksin mecbur. Git bakayım. Sen git bakayım.
Oyna.
Ateş atamazsın. Bir an.
Yardıma ihtiyacım var.
Kendi
Yeni dünya oluşturuyor.
az önce.
Doğru mu?
Hayır, hayır, hayır.
Ne yapacağım?
Bir saniye. Oluştur değil. Al.
Ne oldu şimdi?
Giriyor şu anda dünyaya. Gidin.
Senin yanına mı geliyorum yine?
Evet. Sanırım burada doğuyorsun.
Oğlum seninki nasıl böyle hızlı? Ben burada yaşlandım resmen.
Çünkü dünyayı ben oluşturuyorum.
Nasıl?
Benimki hiç çıkmaz.
Ha? Geldim galiba. Şimdi arazi oluşturuluyor diyor. Ha, geldim. Şimdi ben ne yapacağım? Sen neredesin? Bana yardım et. Bana yardım et aşkım.
Geliyorum. Evet, orada bekle.
Ya bu, benim başım dönüyor. Ben neredeyim?
<laughs> Orada bekleyeceksin ha. Gerçekten ama.
Ya ama burada insan başı dönüyor.
Şimdi bakma o zaman. Ne yapayım?
Ha? Hii, yangın var.
Hayır.
Yanacak mıyım?
Hayır.
E bu ne? Ateş var burada.
Sen yanlışlıkla portaldan çıktın.
Hayır, ben hiçbir yerden çıkmadım. Çok korkuyorum, yangın, ateş. Ya ben gökyüzünde ne işim var benim ya? Oğlum yardım etsene annene ya.
Dur, geliyorum.
Oğlum bu çok zor bir oyunmuş ya. Sen nasıl oynuyorsun ya? Bir dakika.
Geliyorum.
Seni de bulamıyorum. Tek başıma arazide kaldım.
Dur. Geldin. <laughs>
Arazi oluşturuluyor dedi.
Geldin. Lavda mısın? Lavdasın.
Evet, lavdayım.
Geldim.
Yardım et anneye.
Uç. İki kez zıpla.
Nasıl uçacağım?
Şu anda uçuyorum.
Ben de geliyorum.
Oh be.
Ah ben de geliyorum.
Burası neresi? Hii, korkunç bir şeyler var.
Dur.
Bunlardan nasıl kurtulacağım? Bunlar beni mi öldürüyor? Ay, kırmızı gözlü ve kırmızı ağızlı birileri bana doğru geliyor.
Buradan gaz tonlar.
Ne yapacağım?
Öyle kalmışlar. Gel sen beni.
Oğlum sen neredesin?
Buradayım.
Burası neresi?
<laughs> Ya bir tek benim dediğim yerlere bakmıyorsun. Aynı babam gibisin.
Oğlum neredesin?
Gel.
Oğlum gel diyorsun da nereye geleyim?
İşte buradayım.
Burada.
Gel. Ket ket yazıyor.
Oğlum hiçbir yerde cat kitty yazmıyor. Herkesin gözü kırmızı. Seni bulmak istiyorum. Hani neredesin?
Sen neredesin? Aslında. <laughs>
Aşkım ben ne bileyim, ben seni bulmak için bir sürü yürüdüm.
Lavların içinde misin?
Hayır, şu anda nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Yok.
Şu an burası lav mı?
Hayır.
Neresi burası?
Aşağısı lav.
Aşkım sen neredesin?
Ben az sonra geliyorum. Sen bekle.
Ben olduğum yerde kalayım mı?
Kal sen orada.
Kaybolunca yapılacak en iyi şey olduğun yerde beklemek. Burada bekliyorum.
Ben de geleceğim az sonra.
Bu kim? Bu sen misin yoksa? Aşağıda mor biri var.
O yol gezer.
Ha.
Binebilirsin ha.
Nasıl yani?
Ama eğerin yok. Eğer takacaksın. Sonra basılı tutacaksın ona.
Bunlar bana zarar vermeyecek değil mi? Şu uçan şeyler.
Verecek. Şaka şaka.
Yani niye öyle yapıyorsun? Ödüm koptu ya. Bu kim? Burada mavi bir şey var. Deniz mi orası?
Sen bekle, ben hemen bir şey yapacağım.
Tamam, dayanamıyorum, bekleyemiyorum ya. Çok heyecanlıymış. Tamam bekliyorum. Hadi gel beni bul. Aşkım bunlar garip sesler çıkarıyor.
Onlara vurursan çok kötü ses çıkartırlar.
Nasıl vuracağım?
Vuramazsın ki.
Neden?
Pardon, dokunacaksın onlara. Vuracak.
Nasıl dokunayım, yanlarına yaklaşamıyorum ki.
Elinle dokunacaksın.
Elimle mi?
Evet.
Şimdi görürler onlar günlerini.
Sese bak. Çok fena ses çıkacak.
Hani?
Bu senin yaratıklara saldırmanı açmış mıyım ben? Neredesin?
Sadece ız dedi arı gibi.
Nga dedi bir tanesi. <laughs>
Çok uzaktan vuruyorsun ama. O yüzden vurmuyor.
Daha nasıl yaklaşacağım ki? Şöyle. Elinle vur dedin değil mi?
Evet. Çok yakın olman lazım.
Selam. Kustu.
Hayır.
Bu ne ses?
<laughs> Lava düştün. <laughs>
Ay öldüm.
Sen öldürdün.
Oğlum ama sen bana hiç demedin lava düşersen ölürsün. Lava düşme nedir onu bile bilmiyorum.
Şaka yaptım. Hayatta kalma moduna ayarladım modunu.
Şimdi ben hayatta mıyım öldüm mü? Başıma ne geldi?
Hayatta.
Bu ne biçim hayatta olmak?
Aa pardon. Oyundan yine çıktım.
Çünkü öldüm aşkım.
Hayır. Ölünce tekrar oluşman gerek.
İşte dünya oluşturuluyor diyor.
İşte bağlantı kesildi.
Oyna. Başıma gelmeyen kalmadı ya.
Ben sana yeniden oluşmak için çapalar verecektim. Sen oyuna girdiğin an geleceksin yanımda.
Tamam da oyuna girerken bir şeyler söylüyor, onu anlamadım. Aşkım oyuna giremiyorum.
Giremezsen olmaz.
Ya ama şuradan uygulamaya getiriyor beni.
Uygulama demeyeceksin. Öyle değil. Şimdi bekle.
Ha. Katıl.
Katıl diyeceksin. Az sonra yanına hemen geleceksin. Hemen. Hı, hadi.
Geldin mi? Oh be, ateşlerden çıkmışım.
Geldim.
Güzel yeşillik bir yere geldim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim ha.
Heh.
Sen ilk yanıma geldiğinde senin değil domuz kafası görünüyor.
Öyle mi? Aliş burası neresi? Gene mi lavlara geldim? Gene mi öleceğim ya?
Yani hayır ölmez. Gel bir şey diyeceğim.
Nereye geleyim?
Gel yanıma.
Oğlum nasıl yanına geleyim? Sen benim yanıma gel. Ben bilmiyorum ki.
Bir uç. Şöyle. Evet.
Gidiyorum.
Şimdi bu tarafa.
Uçarak mı takip edeceğim?
İşte hayır evet. Yoksa lava düşer. Gel bir.
Uçamıyorum.
İki kez zıplayacağız. Tamam artık uçmana gerek yok. Artık kaç aralar yok. Bir sen şunu al. Şunu da al.
Seni kaybettim. Buldum.
Ha, tamam. Gel yanıma gel.
Aşkım yanına gelmeye çalışıyorum. Olmuyor ya.
Tamam aldın. Şimdi elinde bir tane yeniden oluşma çapası diye bir şey var.
Benim mi?
Evet. Tabii.
Gene mi beni öldürdüler?
Hayır sen yanlışlıkla portaldan geçtin. Dur. Az sonra yanıma geleceksin hemen.
Koyun var burada.
Gel. Dur geliyorum.
Koyunların yanına mı geliyorsun sen de?
Hayır, sen benim yanıma geliyorsun.
Nasıl geleceğim acaba?
Geldin ya.
Geldin mi?
Bak. Dur ben şu portalları kıracağım.
Hani sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Buradayım. Şimdi görüyorsun.
Bu sen misin?
Başka kim var ki oyunda? Sen misin diyorsun.
Hayır bu. Sen misin burada kılıçlı bir tane?
Bu benim, evet.
Bu. Hani cat kitty yazmıyor.
Yine kaçtın oyundan. Yanlışlıkla.
Ya üf, gene çıktı.
Ben şunları öldüreceğim. Zırhım var değil mi? Zırhım yok. Çıplak çıplak. Cehennemde hayatta kalacağım. Bekle. Az sonra hayatta kalmaya geçeceğiz. Hayır, şuraya.
Ben şimdi geliyor muyum yanına?
Şu anda seni görüyorum ama daha gelmedi. Ben yeniden oluşma yerimi ayarladım.
Aliş, bu oyunun amacı ne? Ne yapmaya çalışıyoruz?
Ejderha yenmeye çalışıyoruz bitirmek için.
Ben daha hiç ejderha görmedim.
İstiyorsan ejderhanın yanına gidelim.
Korkuyorum, gitsek mi? Ama ben zaten bağlanamadım ki daha.
Gidebiliriz. Bağlan istiyorsan gidelim.
İşte bağlanabilsem.
Oyundan ayrıldı diyor. Pardon.
İşte bağlanamıyorum ki, bağlantı sıkıntısı oldu.
Evet.
Bence ejderhanın yanına başka zaman gideriz. Şimdi bir girmeye çalışayım.
Tamam. Dur. Bekle, sen bir şey yapacağım.
Artık bağlanamıyor. Senin yanına gelmeye çalışıyorum ama. İnternet mi iyi çekmiyor acaba ya?
Aşkım ben gelemiyorum ya.
Gelemiyorsun da gelmen lazım.
Ya ama gelemiyorum çünkü internet sanırım tam çekmiyor.
Bir şey yapmamız lazım ha.
Ne gibi?
Sen bir kez bile gelirsen yetiyor.
Ama gelebilecek miyim?
Gelirsen çok güzel olacak. Ben çok güvenli bir ev yapıyorum.
Ama gelemiyor bu.
Salona gidip gelmem lazım yoksa hiç gelmez sanırım.
Daha deneyeceğim.
Hadi hadi. Ne bu ne?
Gördüm seni. Wi-Fi bağlantınızın olması lazım diyor ama bende var.
Bende de var. Yo, bende hiç yok.
İnternet mi gitti?
Bende de biraz yavaşladı sanki.
İnternet yavaşladı.
Salona gidip gelirsen çok iyi olur. Salona git, sen oyuna gir. Sonra da gel geri.
Bakalım.
Ne yapalım?
Evet.
Salona gittim geldim. Ama bilmiyorum, bakacağız.
Girdi mi?
Şu anda oyuna bağlanılıyor diyor.
Çünkü sen salonda bağlanıp gelmen gerekiyordu.
Bir dakika. Salonda oyuna katılıp mı gelmem lazım?
Evet. Salonda oyuna gireceksin, sonra buraya geleceksin. Ben patlattım. Evet.
Bakalım.
Evet. Şimdi biz ne yapsak? Şöyle bir şey mi yapsak? Parkur mu yapsak? Bence de çok güzel olur.
Olmadı.
Hiç bağlanamıyorum ya. Salonda da bağlanmıyor. İnternet de var. Ben anlamadım ki.
İnternetsizlikten değil demek.
Evet. Daha deneyelim. Seni de gördüm. Dünyaya bağlanılamıyor diyor.
Bak ne yaptım.
Çok güzel olmuş.
Biju. Tamam. Geldin.
Geldin mi?
Hı hı.
Ayağına geç. Ben sandalye koyuyorum.
Hı.
Şimdi koyabilirim.
Evet.
Ah, gene gitti. Benim telefonum kaldırmadı herhalde oyunu. Ben artık bağlanamıyorum Aliş. Tamamen bitti.
Güle güle. Güle güle, bugünlük video bitti. Bay bay.